Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta sonu iki tartışmasız dünya şampiyonu karşı karşıya geldi. Saul Canelo Alvarez ve Cemil Iron Man Charlo. Süper orta siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşmasını izledik. Ve bu karşılaşmayla ilgili paylaşımımızı zaten daha önce yapmıştık. Canelo Alvarez on iki round sonunda üç hakem kararıyla Cemil Charlo'yu geçmeyi başardı. Ee, ve e, ekran görüntümde gördüğünüz gibi yine bir başka tartışmasız dünya şampiyonu. Bu sefer welterweight'te yüz kırk yedi pound'da Terence Bud Crawford'la ilgili haberimiz var. Aslında e, olası Canelo Alvarez ve Terence Crawford karşılaşmasıyla ilgili özel bir paylaşım yapma ihtiyacı hissettim. E, çünkü ben e, son paylaşımımda söylemiştim. Dedim ki hani bir şey söylüyorum, bu da çok fazla tepki çekecek biliyorum. Ee, çok fazla e, sert eleştirili, eleştirileceğim. E, bunu da biliyorum ama artık e, buna göre artık savunma mekanizmam var dedim. Bağışıklık kazandım dedim. E, tıpkı beklediğim gibi oldu. Çok enteresan yorumlar geldi. Dolayısıyla böyle bir paylaşım yapma ihtiyacı hissettim. Biliyorsunuz benim bugüne kadar söylediğim hep bir şey vardı. Kilo, kilo, kilo. Kilo çok önemlidir. Sikletler boş yere yapılmıyor dedik. Sikletlerin aralarında özellikle orta sikletlerde çok küçük e, farklar olsa da bunlar aslında çok önemli farklar dedik arkadaşlar. Ben ne söylediğimi çok iyi biliyorum. Hatırlattığınız için de teşekkür ediyorum. E, neler söylediğimin ben farkındayım. Şimdi tabii ki benim neler söylediğimin çok iyi bir şekilde algılanması için öncelikle Terence Crawford'un Joe Rogan'ın programına konuk olduğu açıklamaları var. Bunları açıklayacağım ve daha iyi bir şekilde anlaşılacağımı ümit ediyorum arkadaşlar. Sonuçta ne diyorum her zaman? Bunlar el alemin boksörleri. Bunlar bizi çok ilgilendirmiyor. Biz buradan almamız gereken dersleri alacağız arkadaşlar. Bir kere karşınızda Terence Crawford gibi, Artur Beterbiev gibi, Dimitri Bivol gibi, Alexander Usyk gibi karşınızda bu tip adamlar varsa her şey mümkündür arkadaşlar. Bakın her şey mümkündür. Detaya geçmeden önce hemen ben Crawford neler konuştu burada onlara aktaracağım. Bir kere e, şu soruldu. Bu e, program bu arada Spence karşılaşmasından yaklaşık öyle tahmin ediyorum bir ay sonra falan yapıldı e, bu mülakat. E, ve Canelo e, ve Cemil Charlo karşılaşması soruldu Crawford'a. Dedi ki yani ben her ikisine de dedi saygı duyuyorum. Her ikisi de önemli isimler. Ama dedi Cemil Charlo e, Canelo seviyesinde dedi bir boksör değil. Bunu dedi söylemek durumundayım dedi. Ben değil, Crawford söyledi. Ve What is Next Crawford zaten başlığı da bu. Aslında uzun bir video bu. Kısa kısa paylaşmışlar. Ee, yani dedi ben Errol Spence Junior'la dedi bir rövanşımız söz konusu ki bu mülakat yapıldığında henüz daha rövanş netletme, netleşmemişti. Errol düşünüyordu. Ee, yani dedi benim hedefimde bir başka siklette tartışmasız dünya şampiyonluğu olmak var dedi arkadaşlar. Tabii ki dedi bundan sonraki hedefim benim aslında dedi Jermell Charlo. Çünkü dedi yüz elli dörtte yani süper welterweight'te tartışmasız dünya şampiyonu. Ama dedi şimdi Canelo'yla karşı karşıya gelecek. Ee, ve Canelo'ya yenilirse W B O kemeri sökülecek ki söküldü zaten. İlk roundun zili çaldı, kemer söküldü. Ee, dolayısıyla dedi yani kemeri sökülüyor, artık bir tartışmasız dünya şampiyonu değil. Abi, bu karşılaşma dedi benim ilgimi çekmez. Bu karşılaşma benim ilgimi çekmez dediği adam da Jermell Charlo'da daha şu anda üç tane kemer var. W B A, I B F ve W B C ve bunlar süper kemerler, en büyük kemerler. Buna rağmen Terence Crawford diyor ki ilgimi çekmez. Arkadaşlar adamın bakın insanların her zaman şunu söylüyorum. İnsanların konuşmalarına çok dikkat etmemiz lazım. Adamın hedefinde kemer yok artık. Yani Terence Crawford artık çıtayı öyle bir yükseltti ki adam kemer peşinde koşan bir boksör değil artık. Tartışmasız dünya şampiyonluğu. Adam artık bu işin toptancılığına başladı. Toplu kemer kimde? Yani Cemil dedi kaybederse ki kaybedeceğini ima etti zaten burada. Ee, hani bunu net söylemedi ama o anlaşılıyor konuşmalarından. Hani Canelo seviyesinde değil ama bunu yapabilecek imkanları da var. Çünkü boyutları, işte boyuta geliyoruz yine. Hani boyutları e, ve e, hani tartışmasız bir şampiyon sonuçta. Ama onun seviyesinde değil ama bunu yapabilecek imkanları da var dedi. Dolayısıyla kaybedeceğini ima etti konuşmalarında arkadaşlar. Yani dedi Cemil kaybederse benim dedi hedefimde süper orta siklet tartışmasız dünya şampiyonu Canelo Alvarez var dedi. Onunla karşılaşmak istiyorum dedi. Şimdi Joe Rogan şaşırdı. Dedi ki yani yüz kırk pound'dan süper hafif sikletten yüz altmış sekiz pound'a geliyorsun. yirmi bir pound ekstra kilo alacaksın. Canelo ile karşılaşacaksın dedi. Evet dedi. Ya bu bir çılgınlık, bu bir delilik dedi ya. Peki dedi yani bunu, bunu yapmak için dedi yani ne zaman hazır olursun diye bir soru sordu. Right now. I'm ready now, right now. Şimdiden hazırım diyor adam. Ve detaylara geçince yani tabii ki dedi benim dedi burada e, bir kilo almam gerekiyor. E, bu da dedi yani önümüzdeki yıl e, bu karşılaşmayı yapabileceğimiz anlamına geliyor dedi. Canelo büyük bir boksör değil dedi. Bakın arkadaşlar işte diyorum ya şimdi kilo kilo diyorum ya bakın şimdi bunlar çok önemli detaylar. Canelo büyük bir boksör değil. Aynı boydalar bir yetmiş üç, beş sekiz.
five foot eight. bir yetmiş üç e, boyları. Canelo'da dedi çok fazla kas var. E, bu işi kas yapmıyor ki dedi. Onu büyük gösteren çok fazla kası var. Dolayısıyla dedi Canelo yani benden büyük bir boksör değil dedi arkadaşlar. Ve ben dedi zaten yeteneklerime güveniyorum. Ben o siklette de o kiloda da başarılı olacağıma inanıyorum diyor. Şu anda hazırım diyor. Arkadaşlar. Şimdi bakın. <clears throat> Normalde Errol Spence Junior, Terence Crawford, bakın benim eski videolarıma bakarsanız hep var. Bu adamlar zaten çok geç kaldılar arkadaşlar. Bunlar çok geç kaldılar bu ikisi. Bu ikisi şu anda yani orta siklette yüz altmış pound'da bunların olmaları gerekiyordu. Olamadılar. Bu kemerler bir türlü birleşmedi. Neden birleşmedi? Errol Spence Junior yüzünden birleşmedi. Bob Arum yüzünden birleşmedi. Bu adamlar çoktan siklet yükseltmek zorundaydı. Bakın adam burada bir şey daha söyledi. Dedi ki yüz kırk yedi pound'da artık çok zorlanıyorum. Çok zor yapıyorum o kiloyu dedi. Arkadaşlar yaşınız belli bir seviyeye geldiğinde. Bakın bu adamlar yüz kırkta. Canelo da öyle. O da süper hafif. Süper hafiften başladı. Şimdi bu adamlar yaş ilerledikçe bunu kademeli bir şekilde bunların arttırmaları gerekiyordu. Bu adamlar geç kaldı. Bir şey daha söyleyeyim ben. Şimdi değil, çok önce izledim çünkü bu videoyu, aklımda kaldı. Joe Rogan buna soru sordu. Şu an kaç kilosun dedi. E, yüz yetmiş beş pound'un üstündeyim dedi. Yani bu da çok enteresan. Ve bu adam geziyor zaten. Yani yüz yetmiş beş pound dolaylarındaki bu bunun normal kilosu zaten. İşte kilo vermek çok zor oluyor. Plastik sarıyoruz, saunaya giriyoruz. Yani benim için gerçekten yıkıcı oluyor dedi. <coughs> Geç kaldılar. Bunu Floyd Mayweather bağıra çağıra söyledi yıllardır. Ama olmadı bu karşılaşma. Meydan okuyan kimdi arkadaşlar? Kim meydan okudu? Terence Crawford her seferinde meydan okudu Errol Spence Junior'a. Bakın bir şey var. Geçemeyeceğiniz adama meydan okumazsınız arkadaşlar. Gözünüze kestiremediğiniz adama meydan okumazsınız. Böyle bir durum olduğu zaman yukarıya bak, hiç görmezden gelirsin. Ama bugüne kadar yıllardır Terence Crawford Errol Spence Junior'a meydan okuyor. E başka bir şey daha var. Errol Spence Junior bu karşılaşmayı kazansaydı Canelo ile maç yapacaktı. Hani kilo kilo diyoruz ya. Kilo kilo tabii ki diyoruz. Arkadaşlar bu benim konuşmalarım sikletlere lütfen hakaret olarak algılanmasın.
Bu adamlar artık belli bir yaşa geldi. Bunlar çoktan aslında siklet yükseltmeleri gerekirdi. Bu bir. İkincisi, sizin karşınızda çelik gibi bir irade var. Bakın bu adam konuşmalarında ben şu kadar para alacağım, bu kadar para kazanacağım. Tyson Fury gibi kaç para var? Para olursa ben varım, para yoksa ben yokum gibi açıklamalar yapmıyor. Dikkat edin ya. Adam diyor ki bir başka siklette üçüncü kez tartışmasız dünya şampiyonu olacağım diyor. Şimdi bunu diyen bir adamla ben acaba bu maçtan kaç para alırım diyen bir adam arasında dünya kadar fark var arkadaşlar. Bambaşka çizgi var, yüz seksen derece. Bunlar konuşuldu. Terence Crawford şimdiden hazırım diyor. Ha, bu soru soruldu. Joe Rogan'ın programından sonra Canelo'ya soruldu. Canelo da dedi ki yani olabilir, yapabiliriz dedi. Yani mantıklı bir şeyler olursa yani bu karşılaşmayı yapabiliriz dedi. Ben tek tek takip ediyorum. Aradan birkaç hafta geçti. Yine Canelo'ya soruldu bu soru. Dedi ki yani ben düşünmüyorum dedi. Ben düşünmüyorum dedi. Başka planlarım var dedi. Şimdi Jermell Charlo karşılaşması sonrasında da kötü haberi Terence Crawford'a verdi. Dedi ki yani Terence Crawford'la ilgili hiçbir planım yok dedi. Çünkü başka planları var Canelo Alvarez'in. E arkadaşlar meydan okuyan kim? Tamam, şimdi diyeceksiniz ki ya herkes Canelo'yla maç yapmak istiyor. Para kazanmak için yapmak istiyor herkes. Terence Crawford'un böyle para kazanma derdi de yok. Adam bunu söylüyor. Adam diyor ki ben bugüne kadar tarihte hiçbir adamın yapamadığını ben yapmak istiyorum diyor. Kemer peşinde değil. Tartışmasız dünya şampiyonluğu peşinde. Arkadaşlar. O nedenle Canelo'nun geldiği yerlerden geliyor. Bakın şunu da söyledi. Dedi ki yani Canelo bu sporda benden çok daha eski dedi. Bakın onu da söyledi. Ona saygı duyuyor. Onun kim olduğunu biliyor. Ama dedi ben yeteneklerime dedi sonuna kadar güveniyorum. Ben şimdiden hazırım dedi arkadaşlar. Ha bu olur mu? Onu bilemiyorum. Yani Canelo kestirdi attı. Hayır dedi. Ee, bu karşılaşma böyle bir planımız yok dedi arkadaşlar. O nedenle ben her zaman şunu söylüyorum. Mental güç çok çok önemlidir. Bu işin yüzde yetmiş beşi mental güçtür. Terence Crawford bir şey diyorsa bunu çok ciddiye almak lazım arkadaşlar. Bu adam bunu boş yere konuşmuyor.
O nedenle tabii ki kilo önemlidir. Yani benim bu söylediğim şeyler e, sikletlere bir hakaret olarak algılanmasın lütfen. Herkes Terence Crawford değil. Güreş geçmişi var. Müthiş bir yetenek. otuz altı yaşında. Canelo otuz üç yaşında. Ve daha yaşlı Canelo'dan. Sadece diyor yani kas olaraktan kas kütlesi var. Bunu söyledi Terence Crawford. Ve ben bunu yorumlarımda da söylemeye çalıştım. Çünkü tüm yorumların hepsini cevaplayamıyorum arkadaşlar. Canelo ve Charlo karşılaşmasını izledik geçtiğimiz, geçtiğimiz hafta sonu. Cemil Charlo'nun kilo taşımayla ilgili bir problemi yoktu arkadaşlar. Müthişti. Ayaklar müthiş. Ayaklar müthişti. Hatta Antonio Tarver, işte o Rocky Balboa filminde oynayan siyah, eski dünya şampiyonu. Dedi ki yani ben karşılaşmayı izledim, yani Cemil dedi burada dedi hayatta kalma mücadelesi verdi dedi. Dövüşmedi. Çok daha agresif, daha saldırgan olabilirdi dedi. Şimdi insanlar, bunu söyleyen adamlar önemli adamlar. Şampiyon adamlar. Yani Cemil'in ayaklar müthişti. Çok iyi bir şekilde kullandı ringi. Ve Canelo onu hep back foot yaptı. Hep geri geri dövüştü. Tamam, buraya kadar bir problem yok. Yumruk atmadı arkadaşlar. Ve çok tepki çekiyor bu tür karşılaşmalar. Yazık değil mi yani? Bu seviyede ya, böyle bir tartışmasız dünya şampiyonluk maçı seviyesi. Şimdi Canelo dediğim gibi yani bu Canelo'yu kimse yenemez. Ve dedi şu anda kendimi prime dönemlerimin en üst seviyesinde hissediyorum. Çünkü dedi eliyle ilgili probleminin tamamen iyileştiğini söyledi Canelo Alvarez. Ee, kendimi çok iyi hissediyorum dedi. Ha, size göre müthiş bir performans sergilemiş olabilir arkadaşlar. Herkes fikirlerini söyleyebilir. Ben Canelo iyi performans sergilemedi veya Crawford Canelo'yu yendi dediğimde bunun, bunun bir bu bir suç değil. Herkes fikirlerini söyleyebilir. Ben inanıyorum. Yani en son Canelo karşılaşması, Cemil Charlo karşısındaki Canelo'yu gördükten sonra ben buna inanıyorum. Bakın önemli isimler var. Adı aklıma gelmiyor. Yani önemli spor yazarları. Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Canelo Alvarez'in artık stilinde köklü bir değişiklik yapması lazım. Çünkü halen daha öldürücü yumruklar atıyor. Arkadaşlar bakın. Crawford gibi adamlar veya işte e, Benavidez gibi adamlar veya David Morrell Junior gibi adamlar. Şimdi bu tür adamlara siz bu şekilde stille karşılık veremezsiniz. Bu adamlardan bir şey kopartamazsınız arkadaşlar. Ne yapmanız lazım? İşte geçtiğimiz hafta sonu Otto Walle'nin yaptığı gibi. Sürekli çalışacak, sürekli, ama Canelo bunu yapmıyor. Çünkü tahammül yok Canelo'da.
Ama Crawford gibi bir adamın karşısında sürekli meşgul olmak zorundasınız arkadaşlar. O nedenle diyorum. Ben bunu ben bunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunun aksi olabilir. Sonuçta yani bir boks öyle kimsenin öyle bir öyle bir yeteneğim yok. Yani daha önce de söyledim. Herhangi bir parapsikolojik bir özelliğim falan yok. Ama karşınızda bugün Klitschko'lar gibi, karşınızda bugün işte Mike Tyson'ın o hapisten önceki Mike Tyson, sonrasını zaten hiç düşünmüyorum bile. Karşınızda böyle bir yetenek, böyle bir mental güç varsa, Usyk gibi, Bivol gibi, Beterbiev gibi karşınızda bu tarz adamlar varsa bu adamlardan, bu adamların her şeyi yapması çok mümkündür arkadaşlar. Yapamayacağı şeyi de bunlar zaten konuşmazlar. Tabii ki kilo önemlidir. Ama Terence Crawford'ın, Errol Spence Junior'ın bunların çoktan orta siklete gelmeleri gerekirdi arkadaşlar. O nedenle çok rahat konuşuyorum kilo konusunda. Ha belki bir on sene önce olsaydı hayır. Ama şimdi artık bu kiloları bu vücutlarıyla çok rahat bir şekilde taşıyacaklarına ben inanıyorum. Çünkü bu kilolara yakınlara, bu kiloların yakınlarına, süper orta sikletin yakınlarına, bir altına çoktan gelmeliydi. Yani Canelo Alvarez, bakın Canelo Alvarez'i arkadaşlar hater'ı falan değilim. Müthiş zeki bir adam. Zaten daha önce söylemişti. Errol Spence Junior'a kapıyı açtı. Bakın Crawford'a kapıyı açmadı. Errol Spence Junior'ın hedefinde Canelo ile karşılaşmak vardı. Bitti. Rövanş yapacaklar. E, her zaman söylüyoruz. Daha kötü olacak arkadaşlar. O nedenle e, lütfen e, beni yanlış anlamayın. Hatırlattığınız için teşekkür ediyorum. Ben ne söylediğimi çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ee, hani argoda bir laf vardır ya, işte lafa bak söyleyene bak. Bunları Terence Crawford söylüyor, ben söylemiyorum. Bundan da çok emin. Yıllardır Errol Spence Junior'la ilgili neler söyledi hepsi gerçek oldu. Ha bu arada bir şey daha söyleyeyim aklıma gelmişken. Bob Arum'a sordular. Onu da söyleyeyim, belki Canelo hayranlarını memnun edecek bir şey. Bob Arum dedi ki, yani dedi Crawford dedi iyi de dedi. Canelo onunla dedi yerde paspas yapar dedi. Onu yere paspas yapar dedi. Yeri paspas yapıp yeri siler dedi. Diyebilir. Ve bu arada tabii ki Crawford'da artık bütün kemerler Crawford'da biliyorsunuz. Welterweight'in. Dedi ki, dediler ki orada bir konuşmada hatırladığım, e, Crawford'un dedi maçları artık dedi e, T B C'de çıkacak. Yani yayıncı organ. Hani Errol Spence Junior öncesi orada çıkmıştı. Buna tepki gösterdi Bob Arum. Dedi ki para bizde dedi, para. Para bizde. Bu boks dedi bizim paramızla dönüyor.
Suudi Arabistan'da dedi çok büyük dedi karşılaşmalar var. Yani T B C de onu geç diyor ya. E ne oldu? Adam kıymete bindi şimdi. Tabii ki adam bütün kemerleri topladı. Artık bundan sonra Showtime gitsin, D A Z N gitsin. Gitsin kapısına Terence Crawford'ın yalvarsın. Onu demek istiyor şey Bob Arum. Para bizde diyor. Para bizde, T B C ne diyor. Bizim paramızla dönüyor diyor boks diyor. Bak işte şimdi burada yine böyle bir ötekileştirme. E çıkarmıyordunuz adamı. Adam da gitti T B C ile anlaştı işte o en son kiminle yapmıştı ee, karşılaşması. Çocuğun adını unuttum ben. Ee, şimdi de Crawford'ı paylaşamıyorlar. İşte olay budur arkadaşlar. Yeter ki insanlara fırsatlar verilsin. Bakın çok müthiş çocuklar var. Çok müthiş çocuklar var ama tepedeki popüler adamlar birbirleriyle paslaşıyor. Biz de o karşılaşmaları izliyoruz. Biz de onlarla ilgili burada oturup konuşuyoruz arkadaşlar. Ben istiyorum ki bu kemerler sürekli ortada olsun. Çünkü eskiden altı yedi ay, yedi ayda bir bu kemerler el değiştiriyordu. O nedenle Crawford gibi bir adam bunları söylüyorsa ben altına komple imzamı atarım arkadaşlar. Ha bu maç olur mu? Canelo bu riske girmez arkadaşlar. Hele mevcut stiliyle Crawford karşısında arkadaşlar, yani biliyorum yine tepki çekeceğimi. Ben şans vermiyorum. Ha knockout olmaz. Canelo gibi adamlar, Gassiev gibi adam. Mesela Gassiev de knockout olmaz. Bu adamlar knockout olmazlar. Kolay kolay knockout olmazlar. Çünkü bunlar çok profesyonel adamlar arkadaşlar. Yeter ki istesinler. Orada olmayı yeter ki istesinler. Ee, bunlar kolay kolay knockout olmazlar. Arkadaşlar bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.